Hoş geldiniz. Bugün yeni. Ne bekliyordunuz? Başka ne olacaktı? İki saattir oynuyorum. Hiçbir şey de olmuyor. Yine oynayacağım. Bu sefer kazanacağım. Kazanacağım. Yapacağım. Yüzüme botoks yaptırdım abi. <laughs> Pizza. Canım pizza çekti.
I'm only here for the trophies. I can finally breathe again.
Bu tur bağırmayacağım. Bu tur bağırmayacağım. Göreceksiniz.
They say she wrapped up with herself.
Bu nasıl olur?
So gonna win. I'm so over the zombie. By me.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz.
Hashtag winning.
Neyse. Bugün sizlerle birlikte
They say she wrapped up with herself. Hashtag haters.
bok, pok yapıyoruz. <laughs> Başka ne yapacaktık? Ne bekliyordunuz? Hı? Bırak Sur Suriye gibi yaptıktan sonra bu süperden benim seviyemden ne bekliyordunuz? Ne bekliyordunuz? Tabii ki de bu sinir bekliyordunuz değil mi? Part iki gelecek. Yarın. Video çektim. Yarın atacağım. Bye. Öpüyorum.